Okay Karacan'la spor gündeminin tam zamanı.
Podcast dinleye hoş geldiniz. Ben Okay Karacan. Mediamarkt'ın katkılarıyla gündemi sizlerle paylaşıyorum. Arjantin evine döndü. Evet, Arjantin evine döndü. Messi yataktan kupayla bir gece geçirmiş fotoğrafını, uyandığında onu kucağının altında tuttuğu fotoğrafını, uçakta fotoğrafını gösterdi. Sonra Arjantin ve tüm dünya televizyonları Buenos Aires'te uçaktan inişlerini gösterdi. Uçağın obeliskin üzerinde Arjantin'deki o büyük meydanın turunu tüm Arjantinliler izlediler. Gece uyumadılar, uçağın gelişini izlediler. Arjantin büyük bir bayram yaşadı. Herkes çok mutlu, dünya çok mutlu. Kupa Messi'ye gitti ve altmış milyona yakın bir beğeni aldı Messi'nin şampiyonluk fotoğrafı. İnanılır değil, kupayla geçirdiği o bir saliselik zaman diliminde deklanşöre basılarak elde edilen o kare altmış milyon beğeniye ulaştı. Ve bu kupa boyunca elli milyondan fazla yeni takipçi kazandı Lionel Messi. yüz milyon fark var yine de arasında bu evrenin en çok takip edilen adamı Ronaldo'yla. Öte yandan Fransa'da döndü ülkesine. Onları milyonlar değil elli altmış bin civarında insan karşıladı. Herkesin mutlu gözüktüğü o kutlamalarda, daha doğrusu o törende mutsuz olan tek bir isim vardı: Kylian Mbappe. Hem de doğum gününde. Neden? Çünkü bu kadar genç yaşta, yirmi üçüncü yaşında ikinci Dünya Kupası'na ulaşmaya çok yaklaşmıştı. Düşünebiliyor musunuz? yüz saniye içerisinde iki olmak üzere bir Dünya Kupası finalinde üç gol atıyorsunuz. Olağanüstü iyi bir performans sergiliyorsunuz ama Dünya Kupası size verilmiyor. Bunun altından kalkmak çok kolay değil. Paris ve Buenos Aires ne kadar mutluysa Hırvatistan'da da sokaklar o kadar mutluydu. Modric ve arkadaşları Hırvat taraftarların karşısına çıktılar ve aslında son zamanlarda çok alışık oldukları buruk sevinci kutladılar. dört sene öncesinde de finali kaybederek buruk bir sevinç yaşamışlardı. Bu sefer üçüncü olarak az buruk bir sevinç yaşadılar. Yani şampiyonlar evlerine döndüler. Yavaş yavaş lige doğru bir dönüş bizleri de bekliyor. Ama hiçbir zaman bu kupanın unutulmayacağı gerçeğiyle de karşı karşıyayız. Neden? Çünkü Maradona'dan sonra Messi efsanesi de var. Messi'nin bundan sonraki performansı, Mbappe'nin bundan sonraki performansı şüphesiz ki Paris Saint-Germain üzerinden bizi daha çok Paris takımını izlemeye yöneltecek. Yani kupayı kazanan, finalde kaybeden, bir de gözyaşlarıyla ayrılan Neymar aynı takımda futbol oynuyorlar. Birbirleriyle anlaşabilecekler mi? Paris'i Şampiyonlar Ligi şampiyonu yapabilecekler mi? Öyle ya, Katarlar patronu bu takımın. Şunu diyebilirler: Dünya Kupası'nın en iyi performansları siz sergilediniz. Şimdi de Paris Saint-Germain'i Şampiyonlar Ligi şampiyonu yapın. Derler mi derler. Neden olmasın? Dünya Kupası ile ilgili rakamları, haberleri, gelişmeleri sizlerle paylaşmaya şüphesiz ki devam edeceğim. Ama sıra dışı bir Dünya Kupası olduğu kesin.
Eh, futbol kulübü falan demişken okul kulüplerini hatırlar mısınız? Sivil savunma kulübü vardı, gezi kulübü vardı, çevre kulübü vardı. Tabii ki benim favorim spor <laughs> kulübüydü. Hayal meyal hatırlıyorum, her kulübün bir kişi sınırı vardı ve spor kulübü çabucak dolardı. İnsan biraz düşününce eski günleri özlüyor. Peki böyle güzel kulüpler sadece çocuklukta mı kaldı? Aslında hayır. Benim severek içinde bulunduğum çok güzel bir kulüp var. <laughs> Biliyorsunuz. MEDIA MARKT Kulüp. Teknoloji severlerin bir numaralı adresi olmasıyla meşhur MEDIA MARKT Kulüp. Benzersiz ayrıcalıklar ve avantajlar var. Doğum günü sürprizleri, aldıkça kazan uygulaması, iade sürelerinde uzamalar ve çok daha fazlası. Benden size bir arkadaş tavsiyesi. Herkesten önce indirimlerden haberdar olmak, benzersiz ayrıcalıklardan faydalanmak ve teknoloji severlerle bir arada olmak istiyorsanız MEDIA MARKT Kulübü mutlaka üye olun ve MEDIA MARKT Kulüp'te üye olarak bu ayrıcalıkları yaşayın. Peki nereden, nasıl üye oluyorum diyorsanız söyleyeyim. İster MediaMarkt nokta com nokta tr'den, isterseniz de mağazalardan üyelik işlemlerini başlatabiliyorsunuz. <laughs> E, hadi o zaman bu avantajlarla dolu kulübün parçası olmanın MediaMarkt'la tam zamanı değil mi? Podcast'imde de MediaMarkt'ın katkılarıyla gündemi sizlere ilettim. Hepinize mutlu günler diliyorum. Görüşmek dileğiyle.
Elektronik alışverişin uzmanı MEDIA MARKT, Okay Karacan'la spor gündemini sundu.